Enderun Medya. Abdullah Yıldız. İnananların sahibi Allah'tır. 7 Ekim 2023'ten beri yaklaşık 10 aydır Siyonist katiller tarafından dünyanın en tahripkar silahlarıyla yakılıp yıkılan Gazze'de bir avuç mücahit, avuç içi kadar küçücük bir alanda nasıl destansı bir direniş sergileyebiliyor ve 40 bin şehide rağmen nasıl ayakta kalabiliyor? Bu sorunun cevabını ararken Şehit Seyyid Kutub'un Muhammed Suresinin 7-11. Ayetlerini yorumlayan diri açıklamalarını gördüm. Özetle 7. Ey inananlar! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Müminler Yüce Allah'a nasıl yardım ederler ki sonuçta o şartın bir karşılığı olarak Allah'ın yardımını ve sebatı elde etsinler? Gönülleri Allah için her şeyden soyutlamakla, Allah'a açık veya gizli hiçbir şeyi ortak koşmamakla, gönüllerinde Allah'ın sevgisi yanında hiçbir kimseye ve hiçbir şeye yer bırakmamakla, Allah o gönüllere kendilerinden ve sevdikleri her şeyden daha sevgili olmakla, gönüller Allah'ı tüm arzularında, duygularında, duruşlarında, davranışlarında, faaliyetlerinde hakem kılmakla. Evet, gönül aleminde Allah'a yardım böyle olur. Allah'ın şeriatı ve hayat nizamı bir takım temellere, ölçülere, değerlere, bütün varlık alemine ve hayata dair düşünce sistemine dayalıdır. Allah'a yardım, onun şeriatını ve sistemini tüm hayata hakim kılarak gerçekleşir. Bu da hayat sahnesinde Allah'a yardımdır. Rabbimiz ise inananlara yardım etmeyi ve dayanma gücü vermeyi taahhüt ediyor. Allah verdiği sözden asla caymaz. Onun bu sözü bir süre gerçekleşmemiş ve geri kalmışsa, bu bir başka nedenden dolayı önceden planlanmış bir gecikmedir. Bu gecikme, müminlerin gerekli şartları yerine getirmeleri halinde zaferin ve dayanma gücünün gerçekleşmesiyle birlikte meydana gelir. 8. İnkar edenlerin hakkı ise yıkımdır. Allah yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu ifade yardımın ve dayanma gücünün tam tersidir. İnkarcıların yıkılmaları, yüzü koyun düşmeleri, kaybetmeleri ve yardımsız kalmaları için Allah'ın verdiği bir hükümdür. Amellerinin boşa çıkarılması ise ikinci bir zarar ve yok oluştur. 9. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini beğenmediler. Allah da onların amellerini sonuçsuz, geçersiz kıldı.
Onların kalplerinde dolaşan, kafalarını meşgul eden, Allah'ın indirdiği Kur'an'ı, şeriatı, sistemi ve ona yönelmeyi çirkin görmeleridir. Kendilerini inkarcılığa, düşmanlığa ve inatçı ısrara iten bu ruh bozukluğudur. Karakterleri İslam'ın yapısına aykırıdır. Onlar hak yol ile çarpışırlar. Onlar dinin adını duyar duymaz kendilerini akrep ısırmış gibi ürkerler. Dinden söz edilmesinden bile kaçınırlar. Allah'ın indirdiklerinden hoşlanmamaları sebebiyle Allah da onların amellerini sonuçsuz kılmıştır. Sonuçsuz kılmayı ifade eden hubut sözcüğü, davarların otlakta bir çeşit zehirli otu yiyince karınlarının şişmesi demektir ki, bu şişkinlik sonucu hayvanlar patlayıp telef olurlar. İşte aynen bunun gibi inançsızların amelleri de şişer, patlar, yarılır, mahvolur, heder olur ve kaybolur gider. Sonra Yüce Allah onların bakışlarını kendilerinden önce geçenlerin acı akıbetlerine çeviriyor. 10. Yeryüzünde dolaşıp kendilerinden öncekilerin sonlarının nasıl olduğuna bakmazlar mı? Allah onları yere geçirmiştir. İnkarcılara da onların başına gelenin benzerleri vardır. Bu çok şiddetli bir uyarıdır. Allah onların çevrelerinde olan her şeyi başlarına geçirmiş, kendilerine ait ne varsa hepsini enkaz yığınına çevirerek yerin dibine geçirmiştir. Ayet, her şeyin parçalanıp yere yıkılmasıyla ortaya çıkan korkunç sesleri ve patlamaları bir tablo gibi canlandırmaktadır. Daha önce geçen kafirlerin köklerinin kazınması, yerleri yıkılıp enkaz altında kalmaları, Kur'an'ın indiği esnada yaşayan kafirleri ve hala inkarcı tavır takınan herkesi bu acı akıbet bekliyor. İnkarcılara da onların başına gelenlerin benzeri vardır. Eski ve sürekli bir kural olarak inkarcıların yok edilip köklerinin kazınmasına ve müminlere yardım edilmesine yol açan azabın korkunç ve dehşetli oluşunun izahı da şudur. 11. Çünkü Allah inananların Mevlasıdır, sahibidir. Kafirlerin ise sahibi yoktur. Mevlası, dostu ve yardımcısı Allah olanlara Allah yeter. Onların başına gelebilecek bela sadece bir imtihandır ve gerisinde bir hayır vardır. Ve Allah onları koruyacaktır. Şimdi Şehit Seyyid Kutub'un Fi Zilalil Kur'an'ından mülhem bu açıklamalar ışığında diyoruz ki, Gazze'li müminlerin sahibi Allah'tır ve Allah iman edenlerin kurtuluşunu, zalim kafirlerin ise yok oluşunu hazırlamaktadır.